Diyorduk. Adamı gördüm. Oho! Abi sıkmayacaktım.
Basalım mı orayı?
Öldü öldü. Sıkmayacaktım.
Tane.
Of abi.
Helal.
Atla. Bayağı eziyetli oldu. Bir yandan da tabii killeri kaçırdım yani can toplarken. Ama önce can, sonra canın. De ne oldu?
Arka.
Arka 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 arka. Arka.
Bak sen burada kamyon kasasında yaşayan küçük bir hamstercık varmış. İki baygın oyunun dönüm noktası olabilir.
Harbiden ya.
Erangel.
Oho! Çok iyiydi ya.
Mükemmel.
Oradan geleceksin mi? Şöyle bir tık seni görsem yeter ya. Body shot. Body shot'ım var. Hadi bakayım. Adam aldım bir de.
Aa kırmızı var.
Aynen bir tane. Oh! Ah, sağda biri var. Kardeş sen zıplıyorsun da takım arkadaşlarını affetmiyor. Çok bir görüyorum. Bir dakika. Oha! Harbi adam ha. Bir dakika. Kardeşim. Hop! Çok güzel. Çok güzel. Evet. Oo, body shot. Gel bakayım. O bir body shot daha. Son bir vuruşu kaldı bende. Bayıldı, tamam.
Double kill.
O neydi ya? O da mı bayıldı?
Bomba attı. Bomba attı sana.
Smoke var herhalde, düşüremez.
En sağ taraf, en sağdakini.
Nereye vurdu?
En sağ... Bak bak. Bence girmeyelim. Abi girmeyelim, girmeyelim. Gel gel. Gel.
Kas üstümüze o zaman çökecekler abi.
Çok fena kasıyor. Arkalanabiliriz.
Oo fena kas. Oraya rush geldi bak.
Bir baygın. O da düştü.
Aracı atıyor, aracı atıyor.
Beyler gidiyormuş gibi yapalım.
Şu an gidiyoruz.
O da bayıldı. Aa, biri daha A V M'li galiba.
Hasan ben abi.
Abi A V M var bence, A V M'yi şey
Aynen aynen.
Gördüm.
yapmayalım.
Oo.
Abi. Çaldım. Taşına gidiyor. Hop.
Biraz canladım
Bomba attı burada galiba. Aynen burada.
Ersin Yekin.
Şurada şurada bir adam.
Oho.
Helal.
Oradan geçti, onu vurduysam bilmiyorum ama şurada arkasında.
Sen Sezer'in önündeki adamı mı gördün?
Aa.
Orada bir yerde var.
Sezer'i düşürdü.
Senin orada. Senin orada. Okan bana gelsin Okan.
Aynen. Dediğin gibi orada adam var.
İnşallah çıkmaz bana.
Yok yok çıkmaz, tut beni.
Güm.
Ben orada.
Ersin Yekin.
Gireceğiz. Büyük ihtimal ekip var burada. Bize biraz sıkıntı yaratabilir. Ah gördüm. Ay bir dakika bir dakika bir dakika. Benim sağ benim sağda vurduğum bot oldu. Iskaladım say. Hadi eyvallah. Bak gözüküyor yine yine bitiremiyorum. Geçen yine bitiremiyorum. Yok yok harbi önünde bir şeyler var, ben göremiyorum ama.
Şu ağacın arkasında. Çıkıyor. Lan düş.
Yakaladım abi.
Çok iyi.
Yakaladım.
Çok iyi.
Lan. Hoppa!
Ben biraz yaklaşsam mı? Bir tık yaklaşayım, öyle bir şey yapayım ya. Lan gösteriyor. Evet gösteriyor. Ya sanki vururdum ama ha. Nasıl gitmiyor ya? Koşu yoluna gider gibi atıyorum ama denk gelmiyor. Hadi bakayım. Allah çıktı. Oy, o da atmış bir tane. Ama neyse. Kaska vursa bile bir şey olmazdı zaten. Sıkıntı yok. Bir dakika hazırım ya da.
Abi indir onu.
Oha!
Hile, hile kesin hile.
Dur bir dakika ona bir bakacağım.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Tamam.
Önünde ses, ses olabilir bu.
Ee, adamı gördün mü bak. Düştü o.
Sağdan gelmiş.
Tamam öldü.
Bak bak. Tek. Galaksiyi galaksiye gönderdik. Biliyorsunuz değil mi? Abi orada biri var bana bakıyor da. Şunu bitirelim. Tek tek gelin hadi bakayım. O nasıl bir bakıştı? Bak burada kim var? Vurmuş olmam lazımdı. Oo! Mermiye kafa atmak dediğimiz olay.
Kim mi?
Two hours later.
Hadi yedi. Evet. Aa güdümlü yok lan.
Şu anda da yok işte, yaklaşacaktım normalde. Kim var orada? Aa iki var galiba.
Tabii tabii iki var.
E sağda da biri var.
Aha kafası yarıldı.
Bir baygın.
Abi
Basalım.
Bomba tam içeri girdi.
O baygın.
Çok iyi. Solda bir ses var.
sol da atıyor. Sol tepe.
Adamı erken fark ettik Allah'tan var ya. Oy. Oo şunlara bak.
Oo.
Surprise.
Sol. Bir kaldı.
Ah. Umarım taş arkası değil. Aa bak.
Lan. Oy korktum.
Sezer burada arkadaşı galiba. Sezer bak orada. Aa burada.
Önümde.
Bayıldı o.
Güzel.
Ama bitmeyecek.
Abi solda olabilir.
yedi var arkadaşlar bizim dışımızda. Hepsini alırsak hala kill rekorum var bu arada. Ama hepsini almam lazım. Şu ne? Lan insan mı o? Ya ağaç ağaç taklidi yapıyor he.
Hayır.
Öyle bir şey mi var ya? Ee, otoyla zaten banko gidersin de. Kurmalıyla kapışalım sen. Sen de kurmalı oynuyorsun.
Ersin Yekin.
Biraz kısa sürdü ama. Kardeşim sana göre çok güzel bir vuruşum var. Fake'i yedin. Hop!
Tam kafadan.
<laughs> Tokat vuruş arkadaşlar.
Büyük kurt.
Ya da... Kaç acaba bunlar ya? Oho!
Boğazım.
Oy! Hey! Bomba güzeldi. Memo sağdan. Sağdan bombalayın. Sağdan bombala kanka. Süpersin sen. Baygın mı? Tamam. Bin bin.
Gel gel.
Oo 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 hey! Oh!
Ay.
Ay! Böyle bir vuruş olamaz. Canım abi. Ay! Karıştı biraz.
Araç geldi, araç geldi arkamda.
Aa, araç geliyor.
Karıştı biraz.
Dur ben şunlara.
Kanka vur.
Direkt.
Oy.
Kaçıyorlar galiba. Aynen. Televizyona çıkıyor muyuz? Hoppa! Yaz. Ana haber bülteni. <laughs> Evet, şu an hayatım bir pamuk ipliğine bağlı. Tamam.
Yakın. Tüh, yerdekini çaldım. Aldım. Ve maç bitti. Evet.
Araba
Yo, durmadı durmadı.
Gelsin abi. Gelsin gelsin gelsin.
Yerim o kadar güzel.
Gelsin.
Hoppa, çok güzeldi be.
Öldüler.
Gelsin gelsin.
Abi bir ateş etsin.
Öldüler abi.
Gelsin ama.
Kim gelecek Tony?
Gelsin ya, bırakın gelsin.
Bir ateş
A V M varsa çok da bir şey fark etmiyor. Lan. Iska. A V M varsa çok da bir şey fark etmiyor. Lan. Iska. Şu bir kafadan. Şu iki yine kafadan. Ve şu üç yine kafadan. Abi üç saniyede bir takımı yedim az önce. Groza alıyorum.
Belki abi.
Araba geliyor. Motor daha doğrusu. Of be!
Oo, mükemmel bir atlayış diyor ya.
Oo! İnanılmaz bir vuruştu. Gerçekten inanılmazdı. Hadi. Gel bakalım şimdi. Biraz sessizlik ya. Biraz sessizlik. Bir kafa dinleyelim ya. Şu kafa mı lan? Vallahi kafaymış. Eğer kafayı göstermeyeceksin. O önemli. Yani şurada bir ben size ya. Altın tepside sunuyorum kendimi. Ha, otoya geçtik öyle mi? Güzel. Bir kafadan Me- Medo'nun iki oldu. Bunun dört oldu. Zıplıyordu. Abi kusura bakma dostum, inanılmaz ya. Nerede? Aa. Şöyle bir açı değiştirdim. Elveda. Çok seviyorum abi. Sabaha kadar çatışırsın burada. Şu an durum ne? Gaz birazdan. Yani gazın gelmesine bile gerek kalmadı.